Bugün Özgüştv ve Nimda'yleyim. Arkadaşlar çok mutluyum. Burası Nimda'nın evi ve çok güzel. Arkadaşlar haritası kanıtım var. Evlerinin başlığını gösterebilirim de sıkıştım. Ay çıkmıyor buradan. Ay tamam. Çok şükür ki. Arkadaşlar Nimda'nın evine bakabilir misiniz ya? Peter Toys var bir de LOL Surprise mi? Yok. O ne ya? Ne zor da. Okuyamadım. Ama çok mutluyum arkadaşlar. Şu an iki tane ünlüyle beraberim. Bir tanesi Özgüştv, bir tanesi de arkadaşlar Nimda. Ve dünyanın en güzel günü olacak. Bunu da video çekmek istedim. Aa çok güzel ya. Bayıldım eve. Neyse çıkalım bir. Size kanıtımı göstereyim. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Özgüştv şu tarafımda, bu tarafımda da Nimda arkadaşlar, çok mutluyum. Mutluluktan ölüyorum şu anda arkadaşlar. Ama Özgüştv'nin Nimda'nın yerini bulamıyorum. Aha kesin buradalar. Herkes başlarında. Ay çok mutluyum. Aa Nimda. Vallahi arkadaşlar Nimda, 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 çok mutluyum. Nimda çünkü yanımda var. Nimda neredesin Nimda? Ya arkadaşlar Nimda gözüksün istiyorum. İşte burada. Ama arkadaşlar adı gözükmüyor. Adı gözüksün istiyorum ben. Ya isimler göster. Biri admin kılığına girmiş, fark ettiniz mi? Ya Nimda zıplamaz mısın kanka? Kankacığım zıplamazsan sevinirim. Arkadaşlar burada şu anda evde de değilim. Bir bakalım, çekelim şöyle. Evet. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ay çok mutluyum ya. Hemen paylaşalım. Arkadaşlar Jetbo ile çektim. Şimdi Özgüştv ve Nimda'dan çekiyorum. İnşallah bir günde adminde olur da paylaşsın. Paylaşsın. Lütfen paylaş. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar son kez denedim. Paylaşmıyor. Paylaşmadığı için indireceğim. Evet, paylaşmıyor. Fotoğrafın başarıyla kaydedildi diyor, tamam. Ay, teşekkürler diyor. Ay bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyeceğim. Arkadaşlar.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ama arkadaşlar gerçek sonuçta. Yalan söylemiyoruz da nerede Özgüç TV? Çünkü Nimda arkadaşlar bot olduğu için Özgüç TV'ye diyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar inşallah bu videoyu görür Özgüç TV. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Uhu, çok mutluyum arkadaşlar. Dünyanın en güzel... Allah yanlış yere tıkladım. Günü olabilir. Ah, mutluluktan ölüyorum şu anda. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz Özgüç TV. Evet arkadaşlar başlangıç yapıyormuş gibi yapacağım. Gerçekten <laughs> inansın diye. Ama şu anda başlangıç yapmıyorum. Başlangıç yaptık çoktan. Arkadaşlar bu arada birazcık arttırsak aboneliğimizi. Sadece 19 abonemiz var. Lütfen. Özgüç TV neredesin? Sana diyorum ama duymuyor. Tik işareti atan o muydu tam bilmiyorum ama bu videoyu izle yayınlamadan izleyeceğim için teşekkürler yazıyor ikide bir. Hoşça kalma olamaz ya. Arkadaşlar en azından Nimda kalsın bence. İnşallah Nimda kalır. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben ona davetiye göndereceğim. Özel dünya davetiyesi. Şeyler. Ay. Ama yine de etmek istiyorum ya. Şöyle bir özel dünya açsam. Davet etsem sonra da. Arkadaşlar. İnşallah gelir ya. Çok mutlu olurum eğer gelirse. Nimda'yı da davet edeceğim hatta. Arkadaşımdır inşallah Nimda. Eğer davet edersem Nimda zaten gelecek arkadaşlar. Ondan eminim. Nimda 000 diye bir aratalım. Nimda 000. Ara. Bu ziyaret davetiyesi gönderdim. Evet, inşallah ikisi de gelir. Yani Nimda'nın gelmesini özellikle çok istiyorum.
Lütfen. Ya gel, ikinizden biri gelirse çok mutlu olurum. Lütfen gelin arkadaşlar. Onlar belki gelirler. Durduruyorum şu anda videoyu. Arkadaşlar tek gelmediler. Işınlanmayı denedim. Işınlanılmıyor arkadaşlar. Çok şanslıyım ama gerisi güzel geçti yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video fotoğrafını da göstereyim hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nimda ve Özgüç TV etiketlemedim ama arkadaşlar burada Jenny'ymişim gibi yaptım bu arada. Bu arada Sofia için çekim güncellemesi geldiği için böyle fotoğraflar paylaşırsanız çok beğenilebilir arkadaşlar. Ay inşallah çok kişi bunu görür de. Arkadaşlar bugün de arkadaşımla oynayacağız. Okul arkadaşımla oynayacağız PKX'yi. Ona sorarım arkadaşlar. Son gönderimi beğendim mi diye. Beğenirse arkadaşlar çok mutlu olurum. Yani neyse. Tekrar deniyorum. Tekrar deniyorum. Arkadaşlar birazcık daha deneyip geliyorum hemen. Arkadaşlar denedim ama olmadı. O yüzden şimdi bu video bu kadardı. Nimda zaten oyundan çıkmış. Ben daha çok Nimda'yı seviyorum. Özgüç TV'den daha çok. Ay çok güzel gözüktü. Neyse. Şunu bir kaydedeyim hemen. Hadi. Bu şeyle kaydediliyorsa gelin bilmiyorum. Ben kaydettim vallahi arkadaşlar. Da bu kadarmış. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.